Mustafa abimlere bir çay ver. Anlaştık değil mi seninle? Burada iş çok. Yukarıda garsonlara yardım edersin. Aşağıda mutfakta da mutfak işlerine bakarsın, bulaşık yıkarsın.
Tamam, yaparım tabii.
İyi bakalım, bugün başlayabilirsin o zaman. Getir tepsileri. Al, al şunları mutfağa in hadi. Yıkayarak başla. Hadi. Sen de müşteriye bak. Hadi.
Sıla. Demek okuldaydın öyle mi? Ne demek oluyor bu Sıla? Niye bana yalan söylüyorsun? Ne işin var burada senin? Yok, anlayamıyorum seni artık Sıla. Ya bana karşı tavırlı haller, yalan söylemeler. Neden böyle bir şey yaptın? Hadi cevap bekliyorum senden.
Ben size daha fazla yük olmak istemiyorum Tarık Bey.
Bunu da nereden çıkarttın?
Niye? Ne var bunda? Kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışmak yanlış mı?
Sıla, unuttun mu? Seni buraya ben getirdim. Sana bir takım sözler verdim. Okuman için destek olacağımı söyledim. Ya bunları yapan benim. E şimdi bana yük olduğunu da nereden çıkarttın? Anlamıyorum.
Tarık Bey, size hep minnettar olacağım. Evet haklısınız. Belki siz olmasaydınız okumak için buraya gelmem anca bir hayal olacaktı. Ama yine de bu ne kadar uzun sürebilir ki? Bakın, ben uzun uzun düşündüm ve kararımı verdim. Çalışıp para kazanacağım. Daha sonra da bir yurda falan çıkarım.
Yok. Cidden anlamıyorum ben seni Sıla.
İkimiz için de en doğrusu bu. Ya bunun için kimseye suçladığımı falan düşünmeyin ama buraya geldikten sonra hiçbir şeyin düşündüğüm gibi olmadığını gördüm.
Sen neler diyorsun böyle?
Yani sizin başka bir hayatınız var, bambaşka sorumluluklarınız. Anladığım kadarıyla hayatınızda da başka bir kadın var. Bir sevgiliniz. Şimdi bizim bu durumumuz garip değil mi? Tamam, formaliteden de olsa biz evliyiz. Ya bu sizin için ya da benim için üstesinden gelemeyeceğimiz sorunlara yol açarsa? Yapamam. Böyle büyük bir yükün altına giremem ben. Ne olur siz de beni anlamaya çalışın. En iyisi sizin hayatınızdan çıkmam.